Süt şerbetli kurabiye için 250 gram yumuşak bir tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 2 yemek kaşığı kakao, aldığı kadar un. Şerbeti için efendim 1 su bardağı toz şeker, 3 çay bardağı süt. İç dolgusunda kullanacağımız 2 adet yumurta akımız var, 1 su bardağı Hindistan cevizimiz var. 1 yemek kaşığı da toz şekerine ihtiyacımız olacak. Oda ısısındaki tereyağımızı şöyle bir derin yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Sonrasında burada yoğurdum var. Şöyle 1 yemek kaşığı sadece şekerim var.
Hı hı.
Şöyle bunu da koyuyorum. Hepsini ekliyorum. Pudra şekeriymiş.
Evet evet.
Toz şeker de kullanmışız.
Azıcık.
Azıcık kırsın diye.
Hı hı. Çok minnacık sana pudra.
Kabartma ve vanilyamız var. Onları birazdan ekleyeceğim. Önce şu karışımı şurada şöyle bir elimle toparlayacağım. Sonra gerekli miktarda yavaş yavaş unumuzdan ilave edeceğim. Şimdi 2 adet yumurta akımızı ayırmamız gerekiyor ki Hindistan cevizi topları yapalım. Bak o Hindistan cevizi az gelebilir. Bence bir tane yumurta akıyla bir deneyelim. İkinciyi sonra da yapabilirsin.
Ha.
Çünkü fazla gelecek gibime geldi benim. Tereyağımı burada güzelce karışımda erittim. Şimdi artık diyorum ki yavaş yavaş unla buluşturalım. Unumuzdan ekledim. Bir paket kabartma tozum ve bir paket vanilyam var. Bismillahirrahmanirrahim deyip şöyle ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Bakın çok yavaş un ilavesi yapın. Kakaolu bir hamur olduğu için birden unu kaldırmayabilir. Akımızı güzelce çırpmamız gerekiyor. Onun için bir yandan Serpil yumurta akımı çırpıyor. Ben de hamurumu yavaş yavaş yoğuruyorum. Baktınız çok fazla sert oldu. Bir püf noktası daha vermek istiyorum. Bir miktar su ekleyebilirsiniz. Çok fazla sert olduğunda hamuru yumuşatmak ve daha iyi toparlayabilmek için oda ısısında böyle 2-3 yemek kaşığı su bırakırsanız hamur yine böyle toparlanır hale gelecektir.
Hamur senin işin zaten.
Muhteşem.
Ben sana söylüyorum.
Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kurabiye. 13 kurabiye yapacağım. Şöyle bezelerimi önce yapayım.
İyi midir onlar?
Şöyle yumurta akı ve Hindistan cevizi ile birlikte 2 adet yumurta akımızı kullandık.
İyidir.
1 su bardağına yakın Hindistan cevizimiz vardı. Şimdi burada böyle bunu şöyle açıp bakın şöyle elimizle döndürüyorum. Orta kısmını şöyle beyaz bırakın.
Şey merak ettim bunu.
Sinek geldi. Minicik bir sinek var. Gelip gelip duruyor. Ben sana koyayım dedim.
Köfte gibi yapayım dedim Nermin.
<laughs> Sen de pek meraklısın içli köfte yapmaya.
Bak. Hayır yok.
Sonrasında böyle <laughs> kapatıyorum. <laughs> Şöyle evet getir. Hı. Koyduk.
Yalnız benimkine de hepsini boşaltsak anca olacak.
Şöyle ve döndürüyoruz efendim. Elinizle kapatıyoruz. Serpil, pişirme kağıdımız var mı?
Hı hı, hazır burada tatlı.
Hı. Birazcık büyük böyle. Hakikaten bugün atom yapacağız ya, bu da atom kurabiye olsun. Süt şerbetli efsane bir atom kurabiye.
Bir kişiye bir tane.
İçinde böldüğünüz anda Hindistan cevizinden yapılmış muhteşem bir harcı olacak. Serpil sen yap, ben doldurayım. Güzel oldu. Beğendim senin şekli.
Bir şey söyleyeyim tamamen. İşte sen ne? Dura kalka.
Birazcık iri oldu. Olsun, güzel oldu.
Hı, hı.
Şöyle aldık. Önceden ısıttığımız 180 derecelik şu arka taraftaki fırınıma veriyorum efendim. Şöyle. Geldim. Kırmızı kırmızı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, burada güzelce pişsin. Şerbetini de fırından çıkartıp vereceğim.
Nermin görmen lazım.
Tam kıvamında diyorsun. Getir bakalım. Nermin'in Enfes Mutfağı'nda enfes süt şerbetli bir kurabiye.
Geldi. Allah'a sen bir bak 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 bak.
Oy yerim ben sizi. Lezzetinden de pırtlamışlar. Üstten mişten bakın nasıl.
Şu an yumuşacıktır o.
Bunlar çok lezzetli oluyor. Ben bu kurabiyeleri çok seviyorum.
Hafif de.
Ama nacizane tavsiyem, siz siz olun, fırından çıkar çıkmaz şerbete bulamayın, paramparça olur, haberiniz olsun.
Sıcak erir.
Birazcık evet soğutacaksınız. Şerbet de ıslanacak, nemlenecek. Varsayın böyle çayınıza kurabiye banıyorsunuz efendim, onun gibi. Şimdi gelelim kurabiyelerimize. Sunum tabağı da rica edeyim tatlım.
Aa doğru. Niye getirmediysem.
Şöyle süt şerbetimi aldım. Gayet güzel. Şekeri eriyene kadar ocak üzerinde tuttuk.
6.
Sonrasında beyaz yok mu? Beyaz.
Dur gideyim bakayım geleyim.
Ha, bir beyazımız varsa süper olacak. Şöyle siliyoruz.
Dur geliyorum Nermin. Batırma.
Tertemiz, mis gibi bir program efendim. Cuma'ya yakışır bir program. Şimdi bunu nacizane tavsiyem, elime domates salçası gelmiş. Hepsini birden atmayın. Şöyle bak. Şöyle bırakıyorum. Tamam mı? Bunu yapıyoruz sadece bak. Ve bitti. Çok bekletirseniz dağılır. Şu an hazır.
Çekiyor bakar mısın? Bak bak.
Evet, direkt emiyor. O yüzden içinde birazcık fazla bıraktığınızda bu kurabiyenin şekli şemali kalmaz.
Hey maşallah.
Bir de fırından çıkar çıkar yapmıyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra yapıyoruz. Bakın nasıl çekiyor. Yakın çekimde görüyorsunuz şu an ekranda. Diye içiverdi. Evet, beyaz da daha hoş oldu. Yine bunu bırakıyorum. Şöyle bakın. Şöyle batırın çatalımızla birkaç dakika.
Diğerini koyuyorum yanına. Böldüğümüzde içi bembeyaz Hindistan cevizi aromasıyla kahvenin yanına, böyle çayınızın yanına eşlik edebilecek farklı bir çikolata tarifi, kurabiye tarifi. Şöyle bırakıyorum. Şuraya bir tane daha sığdıracağım. Şöyle efendim. Bakın acele etmeyin. Dediğim gibi çok narin oluyorlar. Ben bir kere yapmıştım. Biraz da fazla bekletince şey oldu. <laughs> Paramparça oldular. Çok üzülüyorum sonra. Hani emek verip o emeği tadamadan dağılması gerçekten insanın canını sıkıyor. O yüzden ben önden yaşadığım sıkıntıları sizlerle paylaşıp hemen şey yapıyorum. Sizi benim yaptığım hataları yapmamanız için uyarıyorum. Olabilir mutfak kazaları efendim. Herkes her şeyi dört dörtlük yapacak diye bir şey yok. Zaten zaman içerisinde oturuyor herkesin bir el yordamı, herkesin bir yoğurt yemesi vardır elbet. Değil mi?
Bence de.
Yani
Nermin bunları tuz attık mı?
attım.
Ha şey sularına.
Sularını atmadım.
Aç katalım mı?
Üstten tuzlukla şey yapsana.
Bir gezindireyim.
Hı, gezindir. Aynen, zaten şu an buharıyla kaynıyor ya, erir. Bakar mısınız?
Ha, o kadar emek veriyorum onun olmama gibi bir ihtimalim var. Gülme oradan.
<laughs> Senin diline düşmesin Serpil.
Nermin emek veriyoruz ama.
Ay batırdım Serpil, şimdi kızacak bana. Annem gibi.
Neyse.
Evet.
Şu ilk olana baksaydık tadına da onun yerine onu koysaydık.
Tamam tamam, buna bak işte. Beklesin 2 dakika burada.
Hı.
Onu oradan alırsak dağılır daha. Hı, buyur tatlım. Ben şurayı bir sileyim.
Okey.
Dağıttığımızı temizleriz elbet. Ne var canım, elimize mi yapışır? Yapmadığımız işler mi? Gerçi ben yapmıyormuşum, öyle diyorlar.
Aman boş ver.
Boş ver.
Herkes ağzı var diye konuşuyor.
Doğru söylüyorsun.
Vallahi.
Şöyle efendim, orta kısmına.
Sen yapmıyormuşsun da ben mi yapıyormuşum senin şeylerini, evinin işini?
Öyle vallahi doğru söylüyorsun. Benim çocuklarım bir de çok dağınık. Allah yardım etsin.
Allah işte yapacak bir şey yok, boş ver.
Şöyle. Ben de dağınıklığa hiç gelemiyorum. Şurayı da alalım. Evet. Şimdi Serpil'e bir sunum hazırlayayım. Hak etti. Nasıl mutlu oldu? Nasıl mutlu oldu?
Yok size.
Kurabiyemizi bakın çıkar. Ay.
Oy.
<laughs> Serpil hazırladığım için bak rahat ol dedi.
Rahat ol.
Şöyle aldım. Dağılacak. Hemen koydum. Çünkü çok fazla beklettik sütte. Şimdi Serpil'cim sen bunu al.
Sen gel ben oraya bir alayım.
Ben de şöyle bir bıçak alacağım.
Şu bezimi de bir yıkayayım geleyim.
Şöyle. Üzerine Hindistan cevizimizi döküyorum. Serpil şunu da vereyim mi? Şöyle bakın. Şöyle. Bunun içi nerede? Burada kalmış. <laughs> Bunun içi nerede? Şimdi Serpil'le tadım yapacağız. Kusura bakmayın. Şimdi ekranda yiyoruz olacak ama tatmak lazım. Eğer kötüyse yapmayın diyeceğim çünkü ondan.
Bence değil bak.
Bir tat bakalım önce.
Görüyor musun bak içinde? Şimdi
Bismillahirrahmanirrahim.
bir de kahvemiz olaydı.
Nasıl bir şey? Nasıl bir şey?
Çok güzel.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz efendim. Ben kakaolu kurabiyeleri sevmem. Gerçekten yiyemem. Ama süt şerbetle birlikte yumuşayınca
Kahve yapmadığıma şu an bir kez daha pişman oldum ben.
ben bir tane daha alayım. Tam anlamadım. <laughs> Hadi getir ikinci tarif, üçüncü tarife geçelim.
Vallahi. Rahat ol Nermin ben.
Çok güzel.
Kahve yapayım, sen de devam et.
<laughs>
Diyecekler ki yaptılar yok.
Gerçekten çok güzel olmuş Serpil. Mutlaka deneyin. Al aşkım sen kenarda ye onu.
Ben hallederim, sen rahat ol.
Çok fazla bekletmeyin. Daldırıp çıkarın. Şu an bile yumuşamış. Çok güzel. Efsane ötesi.
Ellerine kollarına sağlık Nermin.
Belli o damakta son verdiğin sesle ne kadar lezzetli <laughs> olduğunu anladım.
Mis.
O damak her şeyi ifade etti bana.
Biliyorsun bak kahve içmedim.
<laughs> Akabinde içi Hindistan cevizi dolgulu yumurta akından yapmış olduğumuz dolgu malzemesiyle ne siz sorun ne ben söyleyeyim efendim. Böyle bir güzellik zaten yemediniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.